Kim Sevda?
Ablacığım erken döndün.
Züleyha biraz konuşabilir miyiz seninle canım?
Bir terslik mi var?
Ben mühim bir şey olduğunu düşünüyorum. Bir anlatayım. Terslik var mı yok mu sen karar verirsin olur mu? Hadi gel içeri gidelim.
Gel gidelim. Ablacığım ne oldu?
Züleyha.
Bir şey mi oldu mahallede seni üzecek?
Ay yok, benimle ilgisi yok da. Behice ile ilgili.
Behice ile mi ilgili?
Behice ile ilgili Züleyha. Şimdi ben Havuzlu Konağa gittim yani. Kapıda Hediye ile karşılaştık. Benim komşum Hediye. Böyle sıkıla sıkıla bana bir şey söylemeye çalışıyor. Söyle dedim Hediye söyle. Hünkâr'ın öldüğü gün Behice benim evden çıkmış, onu görmüş.
Ne?
Evet. Üstelik çok telaşlıymış. Hiç kimse görmesin diye de ayakkabılarını çıkarmış. İki elinde ayakkabılarıyla beraber benim evimden çıkmış, Hediye görmüş çıkarken.
Annemin mücevherlerini o zaman?
Evet Züleyha, evet. Bence de o aldı. Zaten ben söyledim. O gün emniyette görevlilere de söyledim. Ben ilk defa görüyorum bunları dedim. Birisi belli ki benim evime almış getirmiş koymuş bunları dedim. Ah Züleyha, haklıymışsın. Hünkâr'ın katili o olabilir.
Olabilir değil ablacığım. O zaten. Çok eminim artık. Niye senin evine öyle girmeye kalksın yoksa? Suçu senin üstüne yıkmaya çalışmış işte.
Peki ne yapacağız? Yani Demir'e bunu biz nasıl...
Hayır, hayır, hayır sakın. Demir'e hiçbir şey söylemeyeceksin ablacığım. Sakın. Sakın.
Değil mi?
Alo. Ha Şadi abicim. Tabii, tabii. Tabii geliyorum hemen. Tamam.
Ne oldu?
Ben geleceğim birazdan. Sen sakın bir şey söyleme ablacığım. Sakın. Demir dahil kimseye hiçbir şey söylemeyeceksin.
Nereye gidiyorsun Züleyha?
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.